Evet, değerli basın mensupları, <clears throat> Keçiören metrosunda bugün Altyapı Genel Müdürlüğü ve oradaki arkadaşlarımız, yüklenici firmalar, Keçiören Belediye Başkanımız ve müşavir firmayla birlikte çalışmaları yerinde tespit için buradayız. Yaptığımız <clears throat> incelemelerin amacı şu: şu anda iş seviyesi olarak neredeyiz? Bundan sonraki yapılacak işler nelerdir? Projenin tamamlanıp hattın hizmete alınması için gerekli tedbirler varsa onlar nelerdir? Bunları gözden geçirdik. Kısaca hattı hatırlatmakta fayda var. Hat esasında Keçiören Gazino istasyonundan başlıyor. Dutluk, Kuyubaşı, Mecidiye, Keçiören Belediyesi, Meteoroloji, Dışkapı, ASKİ ve Atatürk Kültür Merkezi'ne burada e, mevcut metrolara bağlanıyor. Toplam uzunluk dokuz kilometre üç, dokuz kilometre üç yüz metre civarında. Yaklaşık dokuz buçuk kilometre diyebiliriz. Hat hizmete girdiğinde Keçiören'den Ankara'nın merkezine günde yedi yüz sekiz yüz bine tam kapasite çalıştığında yedi yüz sekiz yüz bin Ankaralı hemşerimiz bu metroyla seyahat yapmış olabilecek. Bir başka deyişle saatteki kapasite elli bin yolcuya ulaşabilecek. Şimdi Ankaralılar merakla bekliyor. Batıkent Sincan ve Çayyolu Kızılay hatlarını bildiğiniz gibi daha önce belediyeden devralmıştık. Kısa sürede iki bin on dört yerel seçimleri öncesi açılışını gerçekleştirmiştik. Keçiören metrosunda devraldığımızda işler biraz daha gerideydi. Daha çok işin başındaydık. Dolayısıyla e, en zor hat diyebileceğimiz bu hatta da olağanüstü yoğun bir e, çalışmayla bütün hattaki istasyonlar, tüneller, altyapı işleri hemen hemen bitme noktasına geldi. Oransal olarak yüzde doksan dokuz diyebiliriz. Bundan sonraki ufak tefek e, tamir, eksik işlerin tamamlanması olarak e, yapılacak çalışmalardır. Peki hattın açılması için başka ne lazım? Böyle gözle görülmeyen ama metroların birbiriyle uyum içinde çalışmasını sağlayacak sinyal sistemi, elektromekanik işleri, onların çalışmalarına da süratle başlanacak ve önümüzdeki yıl, yani bir ay sonra iki bin on altı başlıyor. iki bin on altı içerisinde de hattın hizmete alınmasını kararını verdi. Aslında daha geç bir zamanda açılması söz konusuydu. Yüklenici firmalarla, Bakanlığımız Altyapı Genel Müdürlüğü'yle beraber müşavir firmamızla durumu değerlendirdik. Keçiören Belediye Başkanımızın da bu hatla ilgili hassasiyetini biliyoruz. Ankaralıların, Keçiörenlerin bu hatta ne kadar ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Özellikle şu geldiğimiz üst geçit Fatih Köprüsü'nde sabah ve akşam saatlerinde yaşanan yoğun trafik Ankaralıların en büyük e, beklentisi bir an önce bu metronun hizmete girmesi ve e, karayolu, şehir içi karayolu trafiğinin rahatlaması. Tüm bunların farkındayız. İş planımızı gözden geçirdik.
Bazı önümüzde darboğazlarımız var. Araçlarla ilgili darboğazlarımız var. Sinyal ve elektromekanik işleri aslında geçmişte ihalesi yapılmış, vakitlice yapılmış olmasına rağmen yüklenici firmaların konuyu yargıya taşımaları nedeniyle hukuksal süreç çok uzunca devam etmiş ve iş çıkmaza girmiş. Halihazırda da çözülebilmiş değil. Ama biz bir şekilde bunu e, çözüp artık daha fazla projenin bu nedenle gecikmesini istemiyoruz. Bu konuda B planımızı devreye sokacağız ve bir an önce de kalan işleri süratle yedi gün yirmi dört saat cumartesi pazar demeden gerekli fedakarlıklar, gerekli çalışmalar yapılacak ve inşallah iki bin on altının içerisinde üçüncü çeyreğinde en geç burayı hizmete almış olacağız. Tercihimiz iki bin on altı içerisinde olabildiğince daha erken bir tarihte işletmeye alabilmektir. Bunun için hakikaten olağanüstü bir gayretle çalışmak gerekiyor. Bundan sonraki işler e, bu inşaat işleri gibi değil. Görünen işleri yapmak kolaydır ama sinyal, mekanizasyon bunlar e, başladığınızda önünüze ne çıkacak baştan kestiremiyorsunuz. E, tabii bütün bunları dikkate alarak arkadaşlarımız gerekli çalışmaları e, titizlikle yapacaklar. Biz de işin takipçisi olacağız. Herhangi aşamadıkları bir problemi çözmek için gerekli e, çözümleri, tedbirleri geliştireceğiz. Asla ve asla bir saat bile bir zaman kaybına müsaade etmeyeceğiz. Ben e, bugün bu pazar günü Ankaralılara şunun taahhüdünü veriyorum. Artık Keçiören metrosu bundan böyle sizin gündeminizde olmasın.
Biz her türlü çalışmayı yapıp ve söz verdiğimiz günde de burayı açacağız. Bugüne kadar verdiğimiz sözlerde nasıl gereğini yaptıysak bundan sonra da aynısını yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Amacımız Ankaralı hemşerilerimizin hayatını kolaylaştırmak, seyahati eziyetten keyfe dönüştürmek. Bu amaçla ekibimizle beraber hummalı bir çalışma içerisine girmiş bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Zaman zaman ilerlemeleri e, sizlerle takip edeceğiz. Yine Ankaralılara, hemşerilerimize projenin gidişatı hakkında da bilgiler vermeye devam edeceğiz. Öyle zannediyorum ki önümüzdeki Mart ayının sonuna doğru deneme sürüşlerini başlatmış oluruz. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorulara da cevap verelim.
Sayın Bakanım, gazetelerde de yer aldı. İstanbul'un tünel projesi var. İstanbul Boğazı'nın altından geçecek.
Evet.
yirmi üç Aralık'ta da ihalesine çıkılacak. Bu konuyla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz? Kaç milyon yolcu bu e, tünelden yararlanacak? Bir de diğer bir sorum da e, Sayın Bakanım, biliyorsunuz üçüncü Havalimanı, üçüncü e, köprü de yapımı da var. İstanbullular bunu da merak ediyor açıkçası. Onlardaki son aşama nedir Sayın Bakanım?
Arkadaşlar, çok proje var. Dolayısıyla ben bugün Keçiören metrosunun hepsinden daha önemli görüyorum. Onlarla ilgili ayrı değerlendirmeler yapacağız. Ayaküstü o büyük projeler için burada bir şey söylemek çok fazla bir anlam ifade etmez. İsterseniz bu işi Keçiören metrosuyla bugün tamamlayalım. Bir başka günde zaten o projeleri rahat rahat, geniş geniş anlatma imkanımız olur diye düşünüyorum.
Efendim, gündeme ilişkin sorularımız,
Hükümeti ilgilendiren e, çerçevede bir soru sorabilir miyim?
örneğin Rusya ile e, yaşanan jet krizinden sonra efendim bazı yaptırım kararları aldı Rusya. İşte Ocak ayından itibaren e, yaş sebze, e, meyve ithalatını durduracak. Artı e, Rusya'da bazı Türk iş adamlarının yatırımları noktasında sıkıntılar e, yaşatıldığı ifade ediyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu yaptırım kararlarını?
Arkadaşlar, <clears throat> Rusya ile aramızda bir kriz olduğu artık bir sır değil. Ama e, bu krizin e, Türkiye'den çok Rus, Rus halkına daha fazla olumsuz katkısı olur. Bunu bilmek lazım. Türkiye ve Rusya ezeli komşudur. Dolayısıyla yaşanan bu krizin tarihten gelen ilişkilerimizi kötüleştirmesi asla ve asla Türkiye'nin de Rusya'nın da lehine olan bir şey değildir. Alınabilecek her türlü yaptırım iki taraflı çalışır. Türkiye'ye de zarar vereceği gibi daha fazla zararı Rusya'ya verecektir. Onun için aklı selimle hareket etmek bugünlerde en doğru yoldur. Eminim ki aklı selim galip gelecek ve bu yaşanan e, tatsız hadise de gündemden kalkacaktır.
Efendim, Türk askerinin Kuzey Irak'taki varlığı ve oradaki güç değişmesi Bağdat'tan bazı tepkilere neden oldu. Acaba hükümet önümüzdeki dönemde oradaki Türk askeri varlığını arttırma yönünde bir karar mı aldı efendim?
Arkadaşlar, konuyu dağıtmayalım. Bakın bugün e, Keçiören günü. Keçiören'in e, sorunu şu anda diğer sorunlardan daha önemlidir. Keçiören'de yaşayan yüz binlerce hemşerimiz için. O yüzden izniniz olursa konuyu Keçiören'de tutalım, küreselleştirmeyelim. O konularla ilgili hükümetimiz gerekli çalışmaları yapar. Bizim tek önceliğimiz var. Ülkemizin toprak bütünlüğüdür. Ülkemize, sınırlarımıza yönelik düşmanca niyetler, düşmanca girişimler nereden gelirse gelsin anında karşılığını bulur. Bu konuda da hiç kimseden icazet almaya ihtiyacımız yoktur. Çünkü bu bayrak bize ecdadımızdan yadigardır. Şehitlerimizin kanlarıyla oluşmuş ay yıldızı bayrağımızı, toprak bütünlüğümüzü Tek devlet, tek millet ilkemizi, idealimizi yaşatmak, bunun gereğini yapmak da her Türk vatandaşının olduğu kadar bu ülkeyi yönetenlerin de birinci vazifesidir. Bu işler siyaset üstü bir iştir. Gereğini yapacağız. Arkadaşlarım bir not verdi. Sosyal medyada bir fenomen haline gelmiş söz var diyor. Aşkımız Keçiören metrosu gibi olsun, başlasın ama hiç bitmesin. Şimdi e, tabii bunu değiştiriyoruz. Yani aşk için güzel bir söz ama Keçiören metrosu için o kadar arzu ettiğimiz bir söz değil. İnsanlar arasındaki sevgi devam etsin, kardeşlik devam etsin, aşklar devam etsin. Ama hizmetler bir an önce yapılsın. O zaman insanların mutluluğu daha fazla artar, kardeşliği daha fazla artar. Ee, bu sözü değiştireceğiz. iki bin on altı sonunda artık bu söz gündemden kalkmış olacak. Gençler yeni bir slogan bulmaya hazırlasın.
Sizden var mı öneri efendim? Slogan.
Biz açalım, ondan sonra söyleriz. Açmadan metroyu söylersek bir anlamı olmaz. Evet, buyurun.
Efendim, üçüncü çeyrek dediniz ama bir e, tarih verme durumunuz var mıdır? iki bin on altının şu ayının şu tarihinde dediğiniz bir tarih var mı?
Şimdi bugün e, durum tespiti yaptık. Ve e, bir fikir verdik. Yani aşağı yukarı yapılacak işleri dikkate alarak bir pencere açtık. Bu pencere içerisinde bitireceğiz ama son sınırımız üçüncü çeyrek. Yılın üçüncü çeyreğidir. Üçüncü çeyreğin sonuna kalmaması için her türlü tedbiri alacağız. Ama erken bitirmek tabii ki daha iyi olur. Bunun için de her türlü gayreti arkadaşlar göstereceklerine dair söz verdiler.
Efendim maliyeti ne oldu şu an için?
Maliyet şu anki harcamalar itibariyle üç yüz milyon civarında ama bundan sonraki yapılacak işleri de dikkate alırsak bir yüz elli milyon daha bunun üzerine gelir. Artık kesin hesap üç aşağı beş yukarı yüzde beş artı eksiyle bu iş tamamlanır. Yani dört yüz elli milyon artı eksi beş T L, T L konuşuyorum. Dolara çevirirseniz ona göre yüz elli milyon dolar mı eder?
yüz elli milyon dolar.
Peki arkadaşlar, teşekkür edelim mi?
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olasınız. Ayaklarınıza sağlık. Şurada ufak bir ikramımız olacak sizlere. Geldiniz. Teşekkür ediyoruz.